Evet. Komşu geçmiş olsun.
Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde dört nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin ardından ilçe merkezindeki çok sayıda vatandaş ev ve işyerlerinden dışarı çıktı. Deprem sekiz nokta otuz bir kilometre derinlikte kaydedildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu depreme ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, depremin ardından valiliğimiz AFAD ve yüz on iki ekiplerini intikal eden herhangi bir olumsuz durum bulunmamaktadır. Gelişmeler valiliğimiz tarafından kamuoyuyla paylaşılacaktır. Hemşehrilerimize geçmiş olsun dedi. Vali Ömer Faruk Coşkun da depremin ardından ekiplerin tarama faaliyetlerine başladığını belirterek, şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk tespit edilmedi, tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun diye konuştu. Kaymakam Mustafa Hamit Kıyıcı ile Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan da ilçe merkezinde incelemelerde bulunarak vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.